Sence acı dünyadaki en büyük öğretmen olabilir mi? Pain karakteri savaşın ve kayıpların ortasında şekillenmiş oldukça derin bir felsefeye sahip bir anti kahraman. Bu karakterin yaşadıklarını ve dünyaya bakış açısını daha yakından inceleyelim. Videoya geçmeden önce beğenip takip etmeyi unutmayın. Pain, Naruto evreninin en karmaşık ve trajik karakterlerinden biridir. Gerçek adı Nagato olan Pain, savaşın ve acının bir sonucu olarak şekillenen katı bir felsefenin temsilcisidir. Kendi gözleriyle gördüğü ve yaşadığı yıkım, onun dünyaya bakış açısını tamamen değiştirmiştir. Birinci acının kaynağı, çocukluk ve savaş. Nagato, Amegakure'de Yağmur Ülkesi doğdu ve küçük yaşta savaşın yıkıcı etkileriyle tanıştı. Ailesi savaş sırasında öldürüldü ve bu travmatik olay Nagato'nun derin bir acı hissetmesine neden oldu. Bu kayıplar onun dünyaya olan inancını yitirmesine ve adaletin sadece acı yoluyla sağlanabileceğine inanmasına yol açtı. Savaşın bu kadar yıkıcı olduğu bir dünyada acının insanların içindeki asıl güç olduğuna karar verdi. İkinci Jiraiya ile ilişkisi ve felsefesinin gelişimi. Jiraiya, bir dönem Nagato'nun ve onun arkadaşları Yahiko ile Konan'ın öğretmeni olmuştur. Jiraiya onlara barışçıl bir yolun mümkün olduğunu öğretmeye çalışsa da Yahiko'nun ölümü Nagato'yu derinden etkiledi. Yahiko'nun ölümünden sonra Nagato, barışın yalnızca büyük acılar yaşanarak elde edilebileceğine inanmaya başladı. Bu noktadan sonra kendisini Pain olarak adlandırdı ve acıyı bir araç olarak görmeye başladı. Üçüncü Savaş ve Barış Felsefesi. Pain'in ana felsefesi, insanların gerçek anlamda barışa ulaşabilmesi için büyük acılar yaşamaları gerektiğidir. Ona göre acı insanları birleştiren ve güçlü kılan bir deneyimdi. Sonsuz savaşların ve yıkımın olduğu bir dünyada gerçek barışı ancak daha büyük bir acı yaşatarak getirebileceğine inanıyordu. Bu nedenle insanların üzerine daha büyük bir tehdit olan devasa yıkıcı silahlarla baskı kurarak barışı sağlayacağını düşünüyordu. Gerçek adalet herkesin acı çekmesidir diyen Pain, acının bir öğretmen olduğunu savunuyordu. Dördüncü Akatsuki ve son hedefi. Pain, Akatsuki'nin lideri olarak büyük güçler toplamaya başladı. Nihai amacı tüm dünyaya acı çektirerek barışı zorla kabul ettirmekti. Bu amaçla Tailed Beast'leri topladı ve onları kullanarak dünyanın kontrolünü ele geçirmeyi hedefledi. Kendi köyü Amegakure'yi ele geçirerek bir tanrı gibi yönetmeye başladı. Pain, dünyaya barışı getirecek kişi olarak kendisini görüyordu ve bu nedenle devasa bir yıkımla köyleri yok etmekten çekinmedi.
beş. Naruto ile karşılaşma ve felsefenin çözülüşü. Pain, Konoha köyüne saldırarak büyük bir yıkım yaratmış ve Naruto ile karşı karşıya gelmiştir. Ancak Naruto kendisinin de büyük acılar çekmesine rağmen barışa giden yolun intikam ve acıdan geçmediğini savunmuştur. Naruto'nun kararlılığı ve Jiraiya'nın öğretilerine sadık kalması Pain'in felsefesini sorgulamasına neden olmuştur. Sonunda Naruto'ya teslim olmuş ve ona güvenerek dünyanın geleceğini ona bırakmıştır. Pain'in hikayesi acı ve barışın çelişkisini derinlemesine ele alan bir trajedidir. Onun yaşadığı travmalar felsefesini şekillendirmiş ve sonuçta acının bir dünya görüşü olarak kabul edilmesine yol açmıştır. Ancak Naruto ile olan son karşılaşması bu acı dolu felsefenin çözülmesine ve Nagato'nun barışa olan inancını yeniden bulmasına neden olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.